Ustaları kendi mekanlarında ziyaret ederek bir çayını içtiğimiz Usta İşi Çay Molası'nın bu bölümdeki konuğu Emrah Usta. Nasılsın ustam?
Teşekkür ederim.
Ustam, sence otomotiv sektörü hangi çağında ve neden?
Şimdi otomotiv sektörü ilerliyor ama maalesef eksiklerimiz yok. Bununla ilgili geliştirmemiz lazım. Özellikle çırak konusunda, usta yetiştirme konusunda, malzeme konusunda çünkü teknoloji olarak çok gerideyiz. Bununla ileride kendimizi geliştirmemiz lazım.
Otomotiv sektörünü bir 10 yıl sonra nerede görüyorsun?
Bence çok ilerleyeceğimizi düşünüyorum ama eksiklerimiz var. Bununla ilgili dediğim gibi önce usta eksikliğimiz çok. Eğitim olarak, branş olarak kurs almamız lazım. Bunlarda eksikliğimiz çok. Bence ilerleyeceğiz.
Sektör demişken ustalığa değinmesek olmaz. Bir ustanın ilk işi sence nedir?
Tabii ki olmazsa olmaz çıraklık. Sanayide olmazsa önce bir çıraklık yapması gerekiyor.
Otomotiv sektöründe en çok kullandığınız İzeltaş el aletleri hangileridir?
İzeltaş el aletleri olarak tabii ki lokma takımı, yarım yıldız takımı, tornavida takımları en çok sıklıkla kullandıklarımızdan.
Peki sence el aletleri nasıl olmalıdır?
Tabii ki İzeltaş gibi olmalı. Biraz darbeye dayanıklı. Ustanın söküp takmada bir söz vardır mutlaka. Alet çalışır, el övünür diye. Ustanın her türlü işini kolaylaştırmalı bence.
Senin ustan da İzeltaş el aletleri kullanır mıydı? El aletleriyle ilgili bir nasihatı var mıydı?
İşte söylediğim gibi tabii ki vardı. Alet çalışır, el övünür bununla ilgili. Kullanırdı zaten benim 25 senelik sanayi hayatımda. Ben bildim bileli İzeltaş'ın içindeyim. En çok her dükkanda olmazsa olmaz mutlaka İzeltaş vardır yani. Olmayan dükkan zannetmiyorum yoktur zaten.
Otomotiv sektörünün geleceği için hem ustalara hem çıraklara söylemek istediğin bir şey var mı?
Ustalar olarak çırak yetiştirmek zor. Eskiden bu eğitim şartları bir şekilde çırakları alıkoydu ama bence biraz daha yumuşak davranmalı ve disiplinli olmalı. Tabii ki lakayt olmaması gerekiyor. Çırak yetiştirmek zor.
Ama güzel çırak yetiştirip güzel eğitim vermek lazım ki çocukları sanayiden kaçırmamak lazım. Bununla ilgili sadece bu usta değil, aynı şekilde baba, abi, bir arkadaş olmak lazım. Çünkü öteki türlü gerçekten çocukları zapt etmek kolay değil şu şartlarda. Usta hem çok disiplinli hem de bir o kadar da merhametli olması gerekiyor ki çünkü neyi nasıl tutabileceğini bilmesi lazım. Misal bunlar bizim çırağımız. Çok sıkarsak kırarız, gevşek bırakırsak düşer. Bu şekilde bu çırakları yetiştirmemiz lazım bence.
Ustam, İzeltaş el aletleriyle otomobil tamirinde veya bakımında yapmaktan en çok keyif aldığın usta işi nedir?
Şöyle izah edeyim, tabi burada bir şey yok. İsterseniz şöyle dışarı çıkalım, beraber hem deneyelim. Siz de hem görmüş olun. Hem sizin yardımınızla beraber takımınızın nasıl çalıştığını, kolaylaştırdığını görelim. 14 cızıldı yarım alabilir miyim? Şöyle alayım.
Evet, çayımızı içtik, sohbetimizi ettik, ustamızla tamir de yaptık. Bizden bu bölümlük bu kadar. Diğer bölümlerde başka bir ustayla çay molasında görüşmek üzere.